Süleymaniye Camii'ndeyiz. Daha önce bu camiyle ilgili birçok hikayeyi dinlemişsinizdir. Bu caminin temeli bin beş yüz elli yılında atıldı. bin beş yüz elli yedi yılında da ibadete açıldı. Yapımı tam yedi sene sürdü. Kanuni Sultan Süleyman, Mimar Sinan'a bu camiyi yaptırırken İstanbul'da kıyamete kadar ayakta duracak bir cami yapmasını istemişti. Ve Mimar Sinan yedi tepeli bu şehre bu muazzam eseri yaptı. Koca mimar burayı kalfalık eseri olarak adlandırırken bazı ufak detayları da camiye gizledi. Bu caminin dört minaresi bulunuyor ve dört minare İstanbul'un fethinden sonra gelen dört padişahı temsil ediyor. Fatih Sultan Mehmet, ikinci Bayezid, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman. Bu dört minarede toplam on şerefe bulunuyor ve bu da Osmanlı'nın onuncu padişahı olan Kanuni Sultan Süleyman'ı simgeliyor. Külliye halinde inşa edilen bu yapının türbesinde Kanuni Sultan Süleyman, Hürrem Sultan, kızları Mihrimah Sultan, Sultan ikinci. Süleyman ve Sultan ikinci. Ahmet bulunuyor. Ayrıca Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesinin kapısının üstünde ise Hacerül Esved taşı var.